Şöyle öne gidiyor biraz.
Melih bu uçak Depron, haberin olsun. <laughs> Ya çok hoşuma gitti bu uçak benim ya.
Melih. Yavrum bak.
<laughs>
Tamam mı? Ha?
Abi kılıç falan geçişi yap ya.
Ha? Ya atışlar çok şey ya.
Bir de burnu dikmiyor ama ya. Biraz ağır mı bana mı öyle geldi?
Hı?
<laughs> Ufuk her pilde bir değişiyor ya. Bir şeyi değişiyor.
Bu kaçlık üç S mi?
Şu an üç S'le uçuyor.
Aa üç S canavar gibi canım. Biraz önce iki S'ten uçarken.
Baksana. Ee,
Çekmiyor da hala. He?
Tam gaz.
Çekmiyor değil mi?
üç S'le de çekmiyor öyle mi?
iki S'te.
Motor aldı.
Bir de motor şey ya, çok böyle e, güçlü bir motor değil aslında. <laughs> Şuna bak.
Bak sen çekse ne hareketler yapacağım.
Evet. Sen alışmışsın hani o yakıtlının gücüne.
Bak çekse bak çek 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 çek. Evet bak çekmiyor.
Evet.
Ama bun, bunda da bu motor bunda küçük.
Küçük değil mi?
Tabii.
Abi benim için başlangıç yani, bir bunun çalışmalarım için. Hani akrobasi çalışmalarım için.
Güzel ya.
Süper ya.
Ha?
Süper. <laughs>
Hareket çakayım mı inerken?
Yap yap ne istiyorsan, istersen kır parçala Melih, ayıp et.
İzle.
Hadi canım. Yalnız var ya, onu biraz ileride yapsana bir daha. Yalnız çok acayip arabalara gittiydi ha.
Aa, o, aa, pardon. Aa. Rüzgar acayip.